Zikreden hep dilimden, çıkmayan hiç fikrimden, isteyen hep kalbimden, Gönül Şahı Sultanı. İsteyen hep kalbimden, Gönül Şahı Sultanı, Gönül Şahı Sultanı, Gönül Şahı Sultanı. Süsleyen bu alemi, yazdıran hep kalemi, diri tutan bedeni, Gönül Şahı Sultanı. Diri tutan bedeni, Gönül Şahı Sultanı, Gönül Şahı Sultanı, Gönül Şahı Sultanı. Bilmediğim bildiren, gökten rahmet indiren, irfan ilmi öğreten, Gönül Şahı Sultanı. İrfan ilmi öğreten, Gönül Şahı Sultanı. Gönül Şahı Sultanı, Gönül Şahı Sultanı. Sıkıntıma yetişen, dert tasayı bitiren, kulağımdan işiten, Gönül Şahı Sultanı. Kulağımdan işiten, Gönül Şahı Sultanı. Gönül Şahı Sultanı, Gönül Şahı Sultanı.
Ellerimden hep tutan, gizli aşikar olan, gözlerimden hep bakan, gönül şahı sultanı. Gözlerimden hep bakan, gönül şahı sultanı. Gönül şahı sultanı, gönül şahı sultanı. Gönlümden hep isteyen, beni daim besleyen, akıl fikir ermeyen, gönül şahı sultanı. Akıl fikir ermeyen, gönül şahı sultanı. Gönül şahı sultanı, gönül şahı sultanı. Hem evvel hem ahiri, hem batın hem zahiri, sevindiren fakiri, gönül şahı sultanı. Sevindiren fakiri, gönül şahı sultanı. Gönül şahı sultanı, gönül şahı sultanı. Erdinç ile buluşan, dilimden hep konuşan, hakikatı anlatan, gönül şahı sultanı. Erdinç ile buluşan, dilimden hep konuşan, hakikatı anlatan, Gönül Şah'ı Sultanı. Hakikatı anlatan, Gönül Şah'ı Sultanı, Gönül Şah'ı Sultanı, Gönül Şah'ı Sultanı. Hu.